Öncelikle merhabalar Sayın Başkanım. Ee, biz Yerel Yönetimler Dergisi'ni makamımıza konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Merhabalar, hoş geldiniz. <coughs> Biz teşekkür ediyoruz, hoş geldiniz.
Allah razı olsun efendim, hoş bulduk. Dilerseniz hızlıca sorularıma geçeyim efendim.
Tabii ki.
Ee, Başkan Emrah Özdemir kimdir efendim?
Vallahi Emrah Özdemir kimdir? bin dokuz yüz seksen yılında Niğde'de doğdum. İşte ilk öğretimimi, lisemi Niğde'de bitirdim. Sonrasında üniversitede Yıldız Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünü bitirdikten sonra işte iki bin dört yılı gibi Niğde'ye tekrar dönüş yaptık. Ee, burada hem ticari hayatımıza hem de meslek hayatımıza bir taraftan başladık. Evliyim, iki tane çocuğum var. Ee, Allah razı olsun.
Allah bağışlasın.
Ee, daha öncesinde siyasi olarak yaklaşık iki bin on yılından bugüne diyelim çok aktif bir şekilde içerisindeyim siyasetin. İlk yıllarda İl Yönetim Kurulu'nda yer aldım. Sonrasında beş yıla yakın dört buçuk yıl kadar il başkanlığı yaptım. iki bin on dokuz yılından bugüne de belediye başkanıyız. Genel olarak böyle siyasetten hani çok işin içinde olmayı seviyorum aslında. Vatandaşa dokunmayı seviyoruz. Siyasette bunun için aslında hizmet etmenin en büyük aracısı diyebiliriz.
Evet efendim.
Yani
Ee, dokuzuncu yılın yerel yöneticiler ödül töreninde Akkaya Barajı eski günlerine döndü projesiyle çevre düzenleme kategorisinde proje ödülü almaya hak kazandınız efendim. Bu projenizden biraz bahseder misiniz?
tabii ki şimdi Akkaya Barajı'nda dediğiniz gibi aslında çevre projesi. Biz Niğde Belediyesi olarak da en büyük yatırımımızı çevreye yapmış olduk. Yani Niğde Belediyesi'nin tarihindeki en büyük proje Akkaya Barajı'nın hemen kenarına yaptığımız ileri derecede biyolojik arıtma tesisi.
Evet.
Daha öncesinde maalesef bir tesisimiz vardı ama böyle çok kullanışlı değildi. Biraz küçük, zaten hacim olarak yetersiz ama aynı zamanda da sürekli arıza veren, düzgün çalışmayan bir tesisimiz vardı. Göreve gelir gelmez ilk yaptığımız işlerden bir tanesi İller Bankası aracılığıyla e, arıtmamızın e, temelini atmak oldu. Öyle söyleyelim. Yaklaşık o günkü fiyatlarla yüz seksen milyon liraya mal oldu. Yani iki bin on dokuz yılındaki fiyatlarıyla yüz seksen milyon liralık bir yatırım yapıldı. E, tabii bugünkü karşılığı çok daha büyük. Ama biz bunu zaten para olarak bakmıyoruz. E, sürdürülebilir bir arıtma olsun istedik. Bundan dolayı güneş enerjisi sistemi de kurduk. Yanında yaklaşık iki nokta yedi megawattlık bir güneş enerjisi sistemi de kurduk. GES sistemi de kuruldu orada. E, ve şu anda kendi elektriğini kendisi üreten, ki bir Ocak'tan itibaren faaliyete geçti arıtmamız. Hem atık suyla sularımızı içme suyu kalitesinde üretiyoruz. Sulama suyunda kullanılıyor şu an Akkaya Barajı'nda. Ve aynı zamanda da kendi elektriğini kendi ürettiği için de sürdürülebilir bir sistem kurduk. Çünkü arıtmaların en büyük maliyeti elektrik maliyetiydi. Şu an bize maliyeti yok denecek kadar az arıtmamızın. Ve bir Ocak'tan bugüne, daha doğrusu ilk altı ayda diyelim yaptığı tasarruf miktarı da altı yüz bin dolar. Sadece güneş enerjisi sisteminden kaynaklı olarak e, diyelim.
Allah'a şükürler olsun Akkaya Barajı eskiden bir kuş cennetiydi ama tabii o pislikten dolayı kuşlar da terk etmişti. Şimdi çok şükür kuşlar da geri döndü. iki yüzün üzerinde kuş çeşitlerine de ev sahibi yapan bir baraj ki hemen yanında üniversitemiz var. Üniversitemizin kampüsü var. Oradaki çocuklar da kötü kokuları engellemiş olduk bir taraftan da. Yani birçok faydası olan bir yatırımı, hem çevreye olan yatırımımızı hem işte sulama suyunda kullanılacak şekilde suyu olan yatırımımızı ve e, kötü havadaki kötü kokuları engellemek adına çok yönlü bir yatırımı Allah'a şükürler olsun gerçekleştirdik. bir Ocak iki bin yirmi üç tarihi itibariyle de faaliyete aldık. Öyle diyelim.
Hayırlı uğurlu olsun diyeyim başkanım.
Sağ olun.
Belediye başkanlığına gelirkenki vaatleriniz nelerdi? Kaçında başarıya ulaştınız?
Şimdi vaatlerin hepsini sayarsak bayağı bir vakit alır. Yani ellinin üzerinde vaadimiz vardı. Şu an sayısını ben de hatırlamıyorum ama Allah'a şükürler olsun yüzde seksen oranında vaatlerimizi gerçekleştirdik. Ha, kalan yapamadığımız yüzde yirmi gibi bir vaatlerimiz var. Bunların da niye yapamadıklarımızın da sebepleri var ama çok detaya girmeyeyim. Ama kalan yüzde yirminin karşılığında vaatlerimizden çok daha fazlasını yaptık. Mesela bir kale projemiz var. Kale koruma ve yenileme projesi. Biz bunun vaadini bile gerçekleştiremedik. Çok büyük bir proje. Ya yapamazsak insanlara karşı cevap veremeyiz diye ben bunu e, vaatlerin arasına, proje kitapçığına bile koymamıştım. Allah'a şükürler olsun Niğde'nin kırk yıllık hayali olan bir projeyi gerçekleştirmek bizlere nasip oldu. Şu an bu projeye başladık, devam ediyoruz. İnşallah bir iki yıllık daha işimiz var. Ki aynı şekilde eski sanayideki uyguladığımız kentsel dönüşüm. Gene biz bunu proje kitapçığımıza koymamıştık. Bu da çok büyük bir projeydi. dört yüz tane sanayi dükkanı yaptık oradaki kentsel dönüşüm projesi için. Ee, Allah'a şükürler olsun. Belki yüzde yapamadığımız yüzde yirmilik bir kısım kalmıştı ama yapamadığımız yüzde yirminin yerine onların en az on beş yirmi katı büyüklüğünde başka projeleri de gerçekleştirmiş olduk. Bundan dolayı da vicdanen çok rahatız. Ee, ki bütün olumsuzluklara rağmen bunları yaptık. İşte biraz önce sizinle de sohbet ettik. Göreve geldik. İki yıl pandemi vardı. Sonrasında e, asrın, asrın felaketi diyoruz ama böyle bin yılın felaketini yaşadık. Deprem felaketi ki Allah bir daha yaşatmasın. Sonra genel seçimler oldu falan derken böyle hareketli bir, e, aslında belediyecilik anlamında da zor bir dört buçuk yılı geride bıraktık ama bunlara rağmen vaat ettiğimizden çok daha fazlasını yapmayı Allah bizlere nasip etti. Onun için de sonsuz derece şükürler olsun diyoruz.
Başkanlık döneminde ne gibi sıkıntılarla karşılaştınız efendim? Diyeceğim ama biraz da cevaplamış gibi oldum.
Yani biraz önce söylediğimiz sıkıntılar işte pandemi, deprem, Allah beterinden saklasın diyelim hepsinin.
Amin efendim.
İnşallah bundan sonra böyle sağlıklı günler olsun.
İnşallah.
Hep birlikte sağlık içerisinde, huzur içerisinde bir araya gelelim. Sağlık içerisinde bu işlerimizi konuşalım ama işte en büyük sıkıntılar pandemi, deprem. Sonrasında ister istemez genel seçimlerde bir beş altı ay kadar bir ara vermek zorunda kalıyorsunuz bazı işler. Çünkü birçok işimiz Ankara'dan devam ediyor, bakanlıklardan devam ediyor. Ama Allah'a şükürler olsun dediğim gibi birçok sıkıntı belki olsa da ki Allah beterinden saklasın her zaman dediğimiz gibi biz vaat ettiğimizden çok daha fazlasını gerçekleştirdik. Bir de sıkıntı olacak artık, sıkıntısız hiçbir Olay artık olmuyor yani, mutlaka bir sorun, sıkıntı yaşamadan hiçbir şey başaramıyorsunuz zaten.
Evet.
O yüzden onlar da çok bunlar bahane üretmedik, hiç bahane de etmedik. Biz işimize baktık, işimizi yaptık. Öyle söyleyelim.
Sayın Başkanım, yeni dönemde aday mısınız? Adaysanız vaatleriniz nelerdir?
Yani nasip olursa adayız, öyle söyleyelim. E, vaatlerimiz bir kere en büyük projelerimiz dediğimiz gibi kale ve sanayi projemiz şu an e, yapım aşamasındayız. Yani kamulaştırmaları tamamladık. Bundan sonra yapım aşamasına geçeceğiz. Bu iki projeyi tamamlamak. Bu iki proje tamamlandığı zaman zaten e, Niğde kabuğunu kırmış oluyor. Gerek turizm anlamında gerekse de işte e, eski sanayi bölgemize yapacağımız dönüşüm sonrasındaki işte alışveriş merkezi olarak şehrin ticaret hayatının çok canlanacağı ki otoyolumuzdan sonra e, çok hareket kazandı Niğde'miz. Özellikle inanılmaz bir trafik var. Bu trafiğin Niğde ekonomisine kazandırmak istiyoruz. Bu yüzden yeni yapacağımız e, faaliyetlerde şehrin ticaretini canlandırmayı planlıyoruz. Kale bölgesinde şehrin turizmini canlandıracağız. Devam eden organize sanayi bölgesi projelerimiz var. Bunlar da bir an önce sonuca ulaşmak istiyoruz. Yani Niğde'yi yeni dönemdeki en büyük vaadimiz, yani hani böyle çok küçültüp de işte şurada şu proje yapacağız, burada bu proje yapacağız demeyelim ama gerek turizm anlamında, gerek sanayi anlamında, gerek istihdam anlamında ve şehrin kültürel hayatı anlamında ki kütüphaneler yapıyoruz, festivaller düzenliyoruz, kent müzesini yapıyoruz bir taraftan. Bunları bir noktalamamız lazım, tamamlamamız lazım. Yani şehir çok yönlü olarak şunu diyelim, en büyük vaadimiz Niğde'yi hak ettiği konuma geçireceğiz, çıkaracağız inşallah.
İnşallah.
Çünkü Niğde kadim bir şehir, geçmişi çok eskiye dayanan bir şehir. Şu an bulunduğu konumu, bulunduğu pozisyonu hak etmeyen bir şehir. Burası kahramanlar diyarı ki en son on beş Temmuz kahramanı Ömer Halis Demir bu şehrimizden çıktı. Daha birçok şehidimiz var. Bu kahramanlar diyarını, bu kadim olan şehri hak ettiği konuma önce ülkemize sonra dünyaya başarılarıyla tanıtacak bir duruma getirmek en büyük vaadimiz diyelim.
İnşallah diyelim efendim. Ee, başkanım sizlere gerek Niğde halkı olarak gerek Yerel Yönetimler Dergisi olarak bizleri makamımıza ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Niğde'ye katkılarınızdan ötürü çok teşekkür ederiz efendim. Bu kadar diyelim.
Biz teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Her zaman bekleriz.
İnşallah efendim.